Merhaba arkadaşlar, ee, Minecraft oynuyoruz. Şimdi sizlere nasıl hangi server kurulduğunu göstereceğim. Ee, şimdi ilk önce Minecraft bir tane normal server kurduracağım. Minecraft server diye yapıyoruz. Sonra Google Chrome'dan nokta minecraft nokta net deyip giriyoruz arkadaşlar. Ee, şurada donanım diye yer var. Yani otomatik Türkçe çevirecek zaten buradan. İndir. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, burada Minecraft Ultra Server nokta exe var. Bunu tıklıyoruz, indiriyoruz. Minecraft Ultra Server nokta jar, bunu da tıklayıp indiriyoruz arkadaşlar. Sakla diyoruz. Bekliyoruz şimdi. Hayır. Ee, şunu da yapalım hemen. Bu oyun Minecraft bu. Çalıştır. Böyle gelmek için bu. Onu kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle yana alalım. Çıkalım şundan. Şu Minecraft server klasını şöyle getirelim. Minecraft server jar. Şu dördü silelim. Yine Craft Ultra Server nokta jar. Burada Minecraft diye. Bu muydu? Yok, bu değildi. Bir saniye şöyle. Şurada Minecraft server nokta exe buraya atıyoruz. Şimdi buradan çıkalım. Minecraft server çalıştırıp basıyoruz. Çıkıyor arkadaşlar hepsi. Şimdi Hamachi'yi gösteriyorum ben size. Farklı bir dahaki videomda göstereceğim. Şimdi help, e, help yazısı geldiğinde slash stop diyorsunuz ve çarpıya basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kapanır. Buradan server properties zaten yazıyor orada. Böyle bir şey çıkıyor yanınıza. Buraya serverinizin şöyle yazacağım ben de.
Ee, e, serverinizde hayvan olsun mu? Buraya ben orada false yapacağım. Yok ya da buraya. Buraya neresi? Ee, online modu false. Ee, şurada server tamam geç. Burada server I P yazıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi Hamachi'mizi açalım. Şuradaki I P adresini kopyalayayım. Şöyle C T R L V yapıyorsunuz. Çarpı yapıyorsunuz.
He?
Evet arkadaşlar.
Anneannem.
Ee, şöyle alalım.
Alo.
Bir kere daha basalım. Şöyle.
Uyutuyordum, ne yapayım?
Şimdi slash O P Murti sekiz yüz diye yazıyorsunuz.
Aa, yok be ya, hava beyaz oldu.
Gördüğünüz gibi yazdık. Şimdi burada istediğinizi yapabilirsiniz.
O kadar gelsin ya.
Saniye.
Ay vallahi de, herhalde gelip bulaşıklar onları yıkadım o kadar.
Ve istediğiniz e, bir haritayı yapabilirsiniz ama ben aşağı başlayacağım. Çıkalım şuradan. Kapatalım.
He?
Enter game.
Cuma günü mü? Yarın ne yarın?
Giriyoruz arkadaşlar, bakın. Çok oyuncu. Sunucu ekle. C T R L ve tamamlandı. Sunucu ekle ile yapıyoruz.
E bir sen hani bana saat demedi o hiç.
Gördüğünüz gibi oldu. Bakın. Sunucuya katıl.
Ay yok ben e, şimdi ben uyum şey sağlayamam şimdi sana. Şimdi şey geleyim derim. Ne zaman gideceğiniz saatiniz benim kalkma saatim uyumaz anne.
Şöyle game mode açıp gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu serverimiz.
Hadi oldu anne.
Ne diyor?
Mezarlığa çıkmış yarındır.
Kiminkine?
Komşunun. Normalde sonu sağlayayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi girebiliyoruz ve oynayabiliyoruz. Arkadaşınızı davet etmek için yirmi beş nokta yok yine yirmi beş ya. yirmi beş beş yüz altmış beş yazıyorsunuz I P'nin sonuna iki nokta üst üste. Öyle girebilirsiniz arkadaşlar. Ladin tahtası, meşe ağacı tahtası, katman kayası. Gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz hepsini. Tuğla, obsidian, Ee, şöyle yukarı. Mesela cam. Nerede o? Çakmak taşı. Şimdi sizlere bir şey daha göstereyim videonun. Öyle camı koyuyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle yaptığınız arkadaşlar. Ucuna geldiğinde hala bastığınızda gördüğünüz gibi bakın parlama oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. E arkadaşlar videomun sonuna geldik. Bir dahaki video görüşmek üzere. Hadi bay bay.